Türkiye'de en az 1 milyon savaşacak kabiliyette, yetenekte, sağlıkta ve fizikte ve yaşta olan Suriyeli var.
Қайта оралсын ұлы күндер, ғұмын ала ғұмырын бер, бөлінгенді бөрі жейді, бірігіңдер, бірігіңдер. Қайта оралсын ұлы күндер, ғұмын ала ғұмырын бер, бөлінгенді бөрі жейді.
Biz mecbur muyuz ya Allah aşkına? Biz bu kadar mülteciyi, bu kadar hırsızı, bu kadar yolsuzu, bu kadar IŞİD'liyi Türkiye'de barındırmaya biz mecbur muyuz? Sahillerde gidip Türk kadınlarını dikizleyen o elli kollu bilekli Suriyeli delikanlılarını burada ben beslemeye mecbur muyum kardeşim? Sahilde mültecinin ne işi var ya? Mülteci kamplarında kalacaklar, kusura bakmayacaksınız. Orada Mehmetçik savaşmayacak. Eli kolu silah tutan herkes silah altına alacaksınız. Götürüp orada kendi memleketlerini vereceksin eğitimini. 25 milyar dolara onlara güneş kremi, efendim onlara tüp bebek parası vermeyeceksin. Benim öğrencim Türkiye'de parayla okurken Suriyeli öğrenci burada bedava okuyor. Benim esnafım, bakkalım burada vergi verirken Suriyeli gelmiş dükkan açmış, vergi vermiyor. Türk çalıştırmıyor yanında. Diyor ki biz yabancı çalıştırmıyoruz. Açık ve net söylüyorum. Türkiye büyük bir adeta mülteci deposuna çevrilmiş durumda. Her Türkiye'de yıllardır Ahıskalılar vatandaşlık alamıyordu. Uygur Türkleri Türkiye'de havalanda kalmıştı ya. Kendi kardeşim.